Yepyeni videonun hepinize merhabalar dostlarım. Hanzo aldım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ormanda oynuyorum. Takımımızda Sissinana, Hanzo, Mia, Minotaur.
Hepsini ez ve geç.
Rakip takımda Layla, Amon, Freya ve Gord ve Franco var.
Minyonlar doldu.
Şimdiden size iyi seyirler.
Kage geri döndü.
Bu arada kanalıma abone değilseniz, siz eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oğlum sakin olun lan.
Suların en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok. Ha! Zi. Öfkemi hisset.
Mavimizi alalım kanka. Ayakkabıyı tamamlamayacağım. Şunu al seri.
İster ruhunuzu feda edin, ister bedeninizi ya da her ikisini.
Franco her yerden çıkabilir, onu düşünüyorum. Baksana. Hmm, çektir kanka onu kendine, sıkıntı yok.
Kan, daha fazla kan.
İlk kan. Bir düşmanı katletti.
Güzel.
Kimseye merhamet yok. Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak. Zayıf olan herkes kan nehrinde boğulmalı.
Düşman katledildi.
Okey kanka.
Bağlantı kesil, bağlantı kesiliyor. Toplan. Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Jin Pyo To Shai Kai Jin Red Zaizen. Geber.
Hadi lan.
Bir düşmanı katlettin.
Adam bizi öldürüyordu lan.
Bir leş daha.
Düşman katledildi.
Sorry. Ooh.
Aldığım her can kendimi daha güçlü kılmak için.
Hadi kanka.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Titre.
Kankam bir görüş alayım şuradan.
Beni durdurmaya çalışan herkes sonuçlarına katlanır.
Düşman katledildi.
Yapacak bir şey yok kanka, orada yetişemedim.
Arkadaşın katledildi.
Adımı ağzına almaya cüret edenler sonunu hazırlıyor.
Adamlar fena kaçıyor kanka. beş, dört, üç, iki, bir.
Bir leş daha.
Gel buradan.
Seri katil.
Huzur içinde geber.
Nice camp. Beni çekmesin bu.
Önce kafayı, sonra gövdeyi, her bir parçayı yiyip bitireceğim.
Zırh delmeye çekelim de düzeliriz.
Geber.
Hadi kanka, hadi kanka, hadi kanka.
Takım arkadaşın katledildi.
Son anlarında merhamet için ayaklarıma kapanacaklar.
Hop.
Düşman katledildi. Kana geri çekil.
Lan!
Kimseye merhamet yok.
Yapacak bir şey yok kanka orada. Adamlar direkt zaten bana oynadı orada. Yapacak hiçbir şey yok. Sağlık olsun.
Geri çekil.
A D C indiremem ama yeterli. Sikinti tinne. Ayakkabıyı çekelim. Ayakkabının bize farkı çok olacak.
Cehennem bile önümde titriyor.
Ölme aga, ölme.
Görecekleri son kabus olacağım. <laughs>
Düşman kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katlettin.
Bunu beğendin mi Hanekage?
Franco buraya gelir şimdi. Hayır.
Yoluma çıkan herkes ceset dağının bir parçası olacak.
Takımın bir kule yıktı.
Franco'ya bak sen. Yam yam ya.
Adımı ağzına almaya cüret edenler kendi sonunu hazırlıyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İblis geliyor.
Bir düşmanı katlettin.
Yat aşağı sen. O az öncekinin intikamı kanka bu.
Uyumsuzluğu.
O az öncekinin intikamıydı bu.
Kan, daha fazla kan.
Şu alta bir uğrayalım diyeceğim de.
Zayıf olan herkes kan nehrinde boğulmalı. Ninjutsu'ların en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok. Rin Pyoto Shai Kai Jin Red Zaizen.
Seri katil.
Kimseye merhamet yok.
Aha bana gelmesin Franco. Vallahi kaçtım buradan.
Düşman kayıp.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Bağlantı kesiliyor.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
Düşman katledildi.
Anca öyle kesersin kanka işte.
İkide iki.
Aferin lan Mia.
Bunca şeyden sonra
Harikasın Mia. Şu zırh delmeyi çekelim de bir.
Düşman seri katile bağladı.
Dın, dırırın, dın, dırırın, dın, dırırın, dın, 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 dın.
cehennem bile önümde titriyor.
Benim red'i almış oğlum o.
Bir kule yıktı.
Saygısız.
Takımın bir kule yıktı.
İblis geliyor.
Bir düşmanı katlettin.
Franco direkt kaçtım lan.
Beni durdurmaya çalışan herkes sonuçlarına katlanır. Titre. Rin Pyoto Shai Kai Jin Red Zaizen.
Direkt geri çekildim kanka.
Düşman katledildi. Toplan.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Görecekleri son kabus olacağım. <laughs>
Sıkıntı yok. on saniye var.
Yoluma çıkan herkes ceset dağının bir parçası olacak.
Lan. Memesine şunu saplarım.
Kana doymuyor. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ha! Bir leş daha.
Takımın lordu katletti.
Görkemli bir şölen olacak.
Güzel. Kırmızıyı doldurmamız lazım kanka.
Beni durdurmaya çalışan herkes
Buraya kadar.
Harikasın mem ya.
Kendini aştı.
katlanır.
Bir görüş olsam öyle de ilerleyeceğim.
Zayıf olan herkes kan nehrinde boğulmalı.
Oo.
Seri katil.
İblis geliyor.
İblis geliyor, merak etmeyin. Geliyorum ben. İblis geliyor. İblis geliyor.
Öfkemi hisset.
Bir düşmanı katlettin.
Huzur içinde geber.
Oha.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Geber.
Düşman katledildi.
Kan. Daha fazla kan.
Seri katil.
Word.
Güce olan doyumsuzluğum.
Word, word.
Kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Titre.
Durdurulamıyor.
Lan o nasıl ölmedi lan o?
Bunu beğendin mi harikaydı?
İkide iki.
Oğlum ne slow yedik lan.
Jin Pyo To Shai Kai Jin Red Zaizen. Hıa!
Terbiyesiz ya. Bana ulti attı ya.
Adımı ağzına almaya cüret edenler kendi sonunu hazırlıyor.
Sorry. Ooh. Takımın bir kule yıktı.
Önce kafayı, sonra gövdeyi, her bir parçayı yiyip bitireceğim.
Seri katil.
Güzel güzel güzel. Hadi. Lan. Hemen ölmesek var ya, güzel olacak da. Klonu hemen gidiyor kanka.
İblis geliyor.
Takımın lordu katletti.
Oha.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Rin
Düşman katledildi.
Zayzen.
İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar.
Zaten ama onun, onun peşindeydi. O güzel, onu aldı da. Ben Lord'u alayım şey. Hmm, F R alayım, işimize bakalım diye şey yaptım. Hadi şu F R'yi alın kankalar ya. Güzel oynadık bu arada.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi mi ya? Bitir kanka, vur. Nice hocam. Elinize sağlık.